Dışarıda top oynuyor. Mecbur. Şey. Karaya gittik he bu arabayla. He dünyanın dedemle gittik karar verdik. Meğerse Oktay abimlere gittik. Orada da iki tane Amerikalı arkadaş edindim. Aynen Amerikalı.
Nece konuşuyorlardı?
Amerika.
Vallahi.
Hatta İngiliz. Amerika İngilizce değil mi?
He.
Video mu çekiyorsun? Hayır hem, hem ma- maç olduğu belli olur.
Bir hareket çek bakayım hareket çek.
Sen ne yapıyorsun?
Emirkan benim telefon nerede paşa?
Bende.
Ee, Zaten senin uyuyacağın belliydi. Emre kim nereye gidiyor ben ne yapıyorum?
Yaşa açıyorum.
Olmadı. Yine olmadı.
Açtım.
Te telefon tutsana. Şöyle.
Buraya çekerim ben dışarıda.
Seni mi göstereyim?
Aynen bunu gör.
Tamam.
Arka kamera.
Kapı peşine gitmez. Kapıdan nasıl gel.
<laughs> Messi yavaş Messi.
Aha. Uyuyacak değil.
Aferin lan Messi. Aha muhtarca.
Bir de git oraya da gör.
Çekirgeye bak nasıl yiyor. Gaza geldi.
İyi akşamlar.
Krampon gitti krampon.
Aa, telefonu ver.
Merhabalar.